Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kılıç Savaşı oynuyoruz.
Senin abisi asistan. Kılıç Savaşı.
Ertuğrul mu daha iyi, Osman daha iyi, yorumları yazın. Bence Ertuğrul.
Osman. Ertuğrul.
Ve başlıyoruz.
Ben ben son bire.
Son iki, üç, dört. Elif zombiymiş. Ben de Ertuğrul olayım o zaman.
Ya malum.
Sen, sen balgaysın Elif.
Ben bagayım. Sen de. Senin gözü.
Arkadaşlar şu an kellesini alabilirim ama almak istemiyorum. Biraz sürsün.
Ama güçten fınk fınk.
Aa, ne oluyor? Güçlerini kullandı. Aa, ah.
Güçlerimi kullandım. Mut fut fut.
Ne oluyor?
Asaliladım büyüdüm.
Ah, yardım. Ah.
Büyüdüm.
Ah, ah. Balkan ne yapıyorsun lan? Ah. Ah.
Tamam.
Ah.
Eşler olsun bana.
Ah. Ah. Hayır. Özel gücü ol.
Güzel. Güzel.
Arkadaşlar kılıcı bende ama. Allah.
Ver sabah.
Tamam al. Ama onu bırak. Arkadaşlar kılıcı ona vermeseydim çok büyük bir saldırı yapacaktı bana. Allah.
Güçlerimi kullanıyorum.
Hayır. Yine mi? Olamaz. Ne olur olmasın. Hayır. Olmaz. O güç olmaz. Oh.
Ha? Ha, ama bu asısı.
Aldım ikisini. Tamam tamam. Arkadaşlar ikisini aldım ama saymıyor.
Eman
He, akla bak. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor.
Ya.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Kola, sağdan kola, siz kola.
İnşallah beğenmişsinizdir. Ben güzel bir savaş olduğunu düşünüyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ertuğrul mu Osman mı? Ertuğrul mu Osman mı? Bence Ertuğrul.
Ben kapağını kapattım. Bitti.
D- d- Elif video bitti. Abone olsunlar.